Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle VoltZ oynayacağız. Evet. Ben böyle bir şeyim işte, Minecraft'taki tipim. Evet. Şimdi nasıl bir alanda doğmuşum? Tamam, şu taraf kalan karanlık alan, gölgeli. Hmm, tamam, böyle bir vadide doğmuşum. Hemen şu ağacı bir kırmakla başlayalım. Şimdi böyle Tekkit oynuyorum ve bu VoltZ şeyi, VoltZ'sini oynuyorum ben Tekkit'in. Ee, bunun Tekkit Lite'dan pek fazla farkı yok. Çoğu mod bunda var. Ee, öyle işte. Şurada kömür var, onları gördüm. Aman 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 aman. Ya aşağıya düştüm, çok kötü. İlk başladığımız gibi fail geliyor. Şimdi o zaman ilk bir şöyle yapalım. Şunu alalım. Crafting table'ımızı yapalım. Bunu buraya koyalım. Şimdi kendimize böyle bir tane wooden pickaxe yapalım. Ve kazalım. Evet. altı tane oldu ama şunu durdurun abi ya. Hiç sevmediğim şey şu suyun gelip de beni engellemesi. En sevmediğim, gıcık olduğum şeylerden birisi. Evet, kendimize ardından bir tane taştan yapalım. Şu tinorları kazalım. Herhalde tinor olması lazım. Neymiş? Evet, tinor. İlk başta böyle maden kazarak geçirin vaktinizi ya da ilk önce ev yapın, ağaç toplayın ve madene evinizi yaptıktan sonra gidersiniz zaten. Kendinizi yormayın filan. Hiç uğraşmayın, kendinizi kasmayın. Direkt düz yapın işinizi. Evet, kömürleri de alalım. Öyle kaza kaza yukarı çıkacağız. Hemen de fail olur mu ya? Çok kötü oldu o fail. Peaceful'da oynuyorumdur ben, değil mi? Options. Evet, Peaceful'da oynuyorum. Off. Çok özür dilerim. Off. Sensitivity'yi ne yaptım ben? Sound'la müziği kapatmayı unutmuşum.
Çok özür dilerim. Belki sesim gelmemiştir o zaman. Ama özür dilerim yine de. Evet. Herhalde duymadınız. Ben yine tekrarlayayım dediklerimi. Ee, VoltZ çekeceğim. Bu Tekkit'ten fark, Tekkit'ten pek farklı değil ama yine de aynı bir şey. Sadece arasında mod farkı var. Ee, bunun serisi gelecek sizlere. Hem siz bilgilenin hem de ben eğlenerek bir oyun oynayayım. Öyle düşün. Aman tinorları koydum ya. Gel sen de gitti. Onu almadan yapamayım. Yapamam. Evet aldık. Şimdi şöyle cobblestone'ları kıralım. Şöyle kendimize bir şuradan bir yol yapalım. Evet. Bu neymiş? Gelen platinum var. Evet, bu da önemli bir şey. Platinyumdan zırh, eşya ne varsa yapılıyor. Evet. Ee, yine dediğim gibi söylediklerimi tekrarlayacağım baştan, duymadıysanız beni. Genellikle ev yapın. İlk başta ev yapın, ardından istediğiniz neyse kafanıza göre yaparsınız. Oy, o bloğu iyi ki kırmışım. Cobblestone kasayım da evde ocak yaparım filan. Furnace yaparım filan diye düşündüm. Bak, onu kırınca da bunlar çıktı. Gayet güzel. Bir buradan yirmi tane çıkartalım. Hatta yirmi beş olsun. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, tamam. Buradan nasıl yukarı çıkacağız? Yol yaparak. Çu çu. Evet. Oy, şurada da maden var. Evet, Copper geldim. Copper'dan ileride eşyalar yapacağız. Şu anlık biriktirmeye bakalım. Evime ilk mağara yapacağım. Ardından güzelleşmiş bir yere yapacağım ki o çukura düşmekle büyük vakit kaybettim. Hemen oyuna başladığım gibi madenlere girmem kötü bir şey. Şu aşağıda da var. Umarım görürsünüz. Hatta stick var mı? Yok. Yok, yaparım ya. dört tane torch yapalım. Ay, on altı tane torch yapalım. Koyalım şunu şuraya. Evet. sekiz. Şunu alalım. Şurada da var. Gel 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 gel. Aşağıya sonra bakalım. Buraya waypoint ekleyeyim mi acaba?
Evet, şurada da var. Göremiyorsunuzdur belki. Koyalım bir daha. Şurada da var. Şuraya da koyalım. Tamam. Şunları bir kıralım. Buradan gidip şuradakileri bir kıralım. Tamam. Coal. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gördüğünüz şey çok beğeneceğiniz bir şey, silver. Silver ore. Silver ileride çok işimize yarayacak şeylerden birkaçı da. Ama maden de gitgide bitmiyor. Böyle bayağı bir oyalanırız madende. Yani ilk baştaki film çok komikti. O çukuru kim koydu oraya lan? Filan. Evet. Kazalım, ardından da yukarı çıkalım. Bunları bir tane dağ içine evimizi yapalım. Ve bunları pişirip öyle videoyu bir durdurma falan yaparım. Zaten şu anda internette bir video iniyor. Smite videosu. Aa, demir. Demir, demir çok önemli demir. Evet, aldık bu demirleri de. Şuradakini alalım. Şu, bir tane de şurada var. Of, uranyum mu bu? Ne bu? Monazit. Uranyum kadar iyi olmasa da işimize yarıyor. Tamam, copper'ları da alalım. Bu benim ilk oynayışım değil, o yüzden tecrübeliyim. De, oyunu çok mu iyi oynuyorum? Hayır. Gece olmuş. Ben daha yatak yapmadım kendime. Pickaxe kırıldı. Pardon arkadaşlar. Orada videoyu durdurmayı unutmuşum. Bir şey alıp gelmiştim. Yani daha doğrusu su içip gelmiştim. Özür dilerim. Şimdi crafting table yapalım. Kendimize bir tane taş bal, taş pickaxe yapalım. Evet. Şunu alalım. O silver. Tamam. Tam ya ilk gün bayağı bir maden topladık. Ben böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Ben ev filan koyun aramak da geçer sanıyordum. Ki o zaman videoyu durdururdum.
Şu kömürleri alalım. Yukarı çıkalım. Ve şu anda Peaceful'da oynuyorum. E, İlk gün Peaceful'da oynayayım, fark eder falan diye düşündüm. Ki zaten Peaceful'da oynamak bence güzel bir şey bu Tekkit'te. Şimdi alalım bunları. Hmm, gel sen de. Şimdi ya git git bitmiyor ya. Süper oldu. İlk günden maden. Kim istemez ki? Ki bu kadar maden olacağını beklemiyordum. Hani böyle küçük bir tane cave tarzı düşündüm. Hani oradan ucundan alıp çıkarırım diye düşünmüştüm. Yanılmışım. yirmi altı tane topladık. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi şu meşalelerimi alarak gidelim. Meşaleler önemlidir. Onlar olmazsa madende yol bulamayız yani. Evet, şuradaki ayrı ay copper'ı da alalım. Gel. Hmm. Şimdi biz nereden geldik? Şuradan gelmişiz. Şu kardakileri de alacağım. Ya E S C'ye neden basıyorum ben? Evet, çıkalım böyle. Alalım şu copper'ları. Evet. İnelim, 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 inelim. Alalım bunları. Tamamen karanlıkta kaldık. Ops, şuraya düştük. Çıktık ve süper bir şeyler daha buluyoruz. Evet, bunları alalım. Şurada da var. Ama bu uzayacak bayağı bir. Şurada da var, burada da var diye. Tam bu ışığın yettiği yere... Of, F P S düştü bende. Tamam. Şu ışığın yettiği yere kadar bir yapalım. Şurayı da alalım. Aman, çukur yokmuş. Tamam. Çukurlar baş belası. Evet, kıralım bunu. Ve ışığa doğru gidelim. Şimdi buradan yukarı çıkmak için şöyle yol açacağım.
Çıkalım. Çık hadi, kır kır kır. Çık hemen buradan yukarı çık hadi, çık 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 hadi kır kır. Hızlı olmamız lazım. Hemen. Evet, atlayalım buradan da. Kıralım bunu. Şimdi tamam, çıkabiliriz yukarı. İşte. İlk gün maden kazdık geldik ve yukarı çıkıp evimizi yapmaya başlayalım. Evimi şu tarafa yapacağım. İlk günlük evimi bu tarafta yapmak istiyorum. Evet, şunları bir kıralım. Böyle birazcık derin olmasın, hani idare edecek kadar bir şey olsun. Zaten Peaceful'da oynuyorum. Hatta ne gerek var eve, Peaceful'da oynuyorum. Doğru. Sadece iki tane meşale koyayım. Ve şimdi bunu buraya koyalım. Kendimize dört tane ocak yapalım. Evet. Dört tane furnace'ımız oldu. Ya ne biçim failler yaşıyorum. İlk günden fail. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar sürsün. Şunları bir ocağa atayım. Zaten bir, hemen şimdi yeni bir tane daha çekeceğim. otuz bir tane bundan atalım. <laughs> kırk tane tin ore atalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hemen arkasından bir tane daha video çekeceğim. Bu seri olacak. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.